Bu videoyu çektiğimden iki hafta kadar önce babam vefat etti. Geçen sene annem vefat etti. Birkaç sene evvel evladım vefat etti. Son birkaç yıl içinde babaannemi, anneannemi, dedemi ahirete uğurladım. Eşimin tarafından eşimin dayısı olsun, başka akrabalarımız olsun. Kısacası son zamanlarda kalbim, ruhum, zihnim bunlarla meşgul ama sizden gelen mesajlara da baktıkça ve cevap verdikçe hakikaten bazen kendi derdimi unutuyorum. Sizlerin derdiyle dertleniyorum. Ben de dedim ki böyle derdi olan kardeşlerime, sabretmekte zorlanan kardeşlerime, hayatın bunalttığı ve daralttığı kardeşlerime yönelik bir video yapayım. Onlara hem kendi zihin dünyamdan, kalp dünyamdan geçen bazı hakikatlerden bahsedeyim. Kısaca biraz ölümden de bahsetmek istiyorum ama daha çok dertlere karşı nasıl derman bulabiliriz? Başımızdan geçen musibetlere karşı nasıl sabredebiliriz? Yaşadığımız zorluklarla nasıl mücadele verebiliriz? Birkaç şey anlatacağım. İnşallah size de, bana da, benim ruhuma da, sizin ruhunuza da şifa olur ümidindeyim. Biraz şu son zamanlarda yaşadıklarımdan, çıkarımlarımdan biraz bahsetmek istiyorum. Önceki bir videoda zaten babamı kabre indirdiğim o hatıradan, o haletten kısaca bahsetmiştim. Orada neler hissettim? Yani kabre indiğiniz zaman düşünün, ben otuz dört yaşındayım. otuz dört yıl boyunca size babalık yapmış babanızı toprağa koyuyorsunuz ve onunla yaşadığınız milyon tane hatıra gözünüzün önüne geliyor. Açıkçası sizi siz yapan bir adeta sisteminizin merkezindeki yıldız gibi olmuş, güneş gibi olmuş. Siz onunla yörüngenizi belirlemişsiniz. Şimdi onu ebediyete uğurlayınca adeta yörüngenizi kaybetmişçesine savruluyorsunuz. Ta ki daha büyük bir güneş olan hakikatin güneşine, Kur'an'ın güneşine tutunmazsanız savruluyorsunuz. O güneş ki sizi kendi yörüngesine alıyor. Gir diyor bu yörüngeye. Bu yörüngede huzuru bulacaksın, istikameti bulacaksın diyor. O olmasa, geçen de bir tweet atmıştım zaten bununla ilgili. Vallahi billahi ahiret olmasa insan teselli bulamaz, kafayı yer. Elhamdülillah ki ahiret var demiştim ve gerçekten de böyle. Kabre inince, kabirden bu dünyaya bakınca her şey o kadar anlamsızlaşıyor ki kardeşlerim. Biliyorum hepinizin dertleri var. Biliyorum kiminizin okulla ilgili, kiminizin eşle ilgili, kiminizin çocuklarıyla ilgili, kiminizin ekonomik durumlarla ilgili. Herkesin kendi dağına göre karları var. Kendi omzuna göre yükleri var, imtihanları var. Bu dünya zaten imtihan dünyası. Ama bazı kardeşlerimiz evet artık sabredemeyeceği bir noktaya geliyor. Artık ailesiyle o kadar imtihan olmuş ki intiharın eşiğine geliyor. İnançlı birisi olmasına rağmen intiharı düşünüyor. Veya başka hastalıkları var. O hastalıktan dolayı çok fazla imtihan olmuş. Artık sabredecek gücüm yok diyor. Ama ben o kabre inince neler hissettim, belki size de derman olur. O kabre bakınca bir koza gördüm ben aslında. Nasıl hani tırtıl kozaya giriyor ve bir metamorfoz yaşıyor. Bir dönüşüm, bir başkalaşım yaşıyor. O metamorfoz süreci sancılı olmasına rağmen ne yapıyor? O tırtılı kanatlı bir kelebek mevkisine çıkartıyor. O çirkinliğinden o güzelliğe ancak metamorfoz sayesinde çıkıyor.
Biz de kefenlendiğimiz zaman bir kozaya bürünmüşçesine o kabre konuluyoruz. Şimdi ehli iman ne kadar şanslı, ne kadar mutlu değil mi? İyi ki ahiret var ve o imanla girilen kabir adeta kalbimizi bir cennetteki tuba ağacının çekirdeği hükmüne getiriyor. O imanlı kalp toprağa ekilince, kabre ekilince o mezarlıktan cennette bir tuba ağacına meyve verecek. Ama imansız bir kalp çekirdek gibi toprağın altına gömüldüğünde o kabirden de cehennemdeki zakkum ağacına bir meyve verecek. Kabirden bakınca dünyanın bütün dertleri gerçekten insana anlamsız geliyor. Ne için yaşamış ve ne için birbirimizle çekişmişiz? Gerçekten yaşadığımız bütün dertler, musibetler aslında anlamsızlaşıyor. Özellikle dünyevi olanlar. Özellikle o canım babamı kabre koyduğum anda şöyle dönüp bir dünyaya baktım. Ya dedim neler için çekişmişiz? Toprak için, mal için, para için dünyanın bütün bu kavgaları ne kadar anlamsız geliyor. Bütün o siyasi çekişmeler, bütün o dünyanın meseleleri, bütün o insanların çıkar çatışmaları gerçekten anlamsız geliyor. Biz de kabrin öbür tarafına geçtiğimizde dünyada bu meseleler için kafa yorduğumuza, magazinsel meselelere, futbolla ilgili atıyorum, en genişlerde bizi hiç alakadar etmeyen meselelere kafa yorduğumuza ve buna dair çene çaldığımıza dair çok pişman olacağız. Bunu gördüm. Ve emin olun uzak görüyoruz ama o kadar yakın ki. Hani Yahya Kemal şiirinde demiş ya, ahiret o kadar yakın seyredilen manzarada, öyle komşu ki dünyaya sanki duvar yok arada. Gerçekten de biz hiç başımıza gelmeyecek zannediyoruz ama gerçekten ölüm bize çok yakın. Bu ömür çok kısa ve dert ettiğimiz şeylere gerçekten değmiyor. Oradan bakınca bunu gördüm. Kabir adeta bize diyor ki sen de yakında burada olacaksın. O yüzden dünyalık meseleleri bu kadar kalbini doldurup da aklını doldurup da kendini yorma. Ebedi hayatın önünde onun hazırlığını yap diyor. Nehirler aktı geçti, kurudu vakti geçti, nice han nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir pencere, her gelen baktı geçti demiş. Biz de bir gün bu pencereden bakışımızı tamamlayıp geçeceğiz. İşte o yüzden dünyadaki meselelere o gözle bakmak lazım. Derdin mi var kardeşim? Bu dünyanın dertleri seni yoruyor mu? Ya sabur de, sabret Mevla görelim neyler. Neylerse güzel eyler de. Pencerelerden seyret, içlerine girmesen de. Her gecenin bir sabahı var. Her kışın bir baharı var. Elbette senin bu dertlerinin karanlığının da sabaha ulaşacağı nice gün doğumları sana gelecektir. Öyleyse ümitle bak yarına. Niye ümitsiz bakıyorsun? Niye hep olumsuzu düşünüyorsun? Niye sanki yarın öbür gün ya dövülürsem diye oturup ağlayan çocuğun ağlaması gibi başına gelmemiş şeyler için olmamış şeyleri vücut kıyafetini giydiriyorsun? Kardeşim henüz başına gelmemiş şeyler gelmeyebilir. Bazen dertlerin sana böyle dondurucu soğuk kışları yaşatabilir ama bu çetin kışların elbet baharı gelecek. Ümit var ol. Sen şu an bir cenderede olabilirsin ama girdiğin tünelin elbette bir çıkışı var. Çünkü Bu hayatın özelliği budur. Biraz sabredersen inişlerin, çıkışların, elbet düzlükleri de olacaktır. Ve şunu unutma, Allah'ın sana verdiği sabır mutlaka bu dünyadaki imtihanlarına yetecek şekilde verilmiş. Allah ne diyor mesela Amener Resulü de Bakara suresinin sonunda? Estağfirullah. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemeyeceğini vaat etmiş. E bana verilen sabır benim imtihanlarımda bana yetecek kadar verildiyse niye yetmiyor diye soruyorsan kardeşim, bunun sebebi sabrını yanlış yönlere dağıttığından dolayıdır. Yani geçmişe ve geleceğe dağıtmaman gerekirdi. Sana verilen sabır şu anına yetecekti. Ama sen ne yaptın? Geçmişteki, halbuki geçmiş gitmiş ve değiştirilemez olan şeylere kafanı sürekli yoruyorsun. Geçmiş gitmiş, ona tövbe etsen yeter. Sürekli onu düşünüp ya şöyle olmasaydı böyle olmazdı gibi kurma kafanda. Geçmiş gitmiş, bitmiş, değişmeyecek. Olacağı varmış de, hayırlısı de, nasip de, bundan sonrasına bak. Ha gelecek de daha gelmemiş. Öylesi dövülmeden ağlama kardeşim. Ümitle bak ya. Allah'tan ümit kesilir mi? Sonsuz merhamet sahibi olan Allah sana verdiği imtihanları belli bir amaç için veriyor. Onu da biraz sonra söyleyeceğim. Senin kötülüğünü istese seni direkt cehenneme atardı zaten. Sen ne diye oturup böyle kendini intihar etmeyi vesaireyi düşünüyorsun kardeşim? Bekle bir bakalım yarınlar sana neler getirecek, nice güzellikler getirecek. Az sabret. Belki o sabrettiğin şey senin cennet biletin olacak ya, ebedi mükafatın olacak. O açıdan bakmayı bilmemiz lazım. Ama biz hep sadece bu dünyadaki belli başlı spesifik nimetlere aklımızı kalbimizi bağlamışız. Biz biliyor muyuz bizim için en hayırlısı ne? Bilmiyoruz. Geleceği biliyor muyuz? Bilmiyoruz. E bunu bilen bir tek zat var, o da Allah. Kaderimizi yazmış. Bizim için en hayırlısını o biliyor. E Rahman ve Rahim olarak kendini tanıtıyor. Sonsuz merhamet sahibi olarak kendini tanıtıyor. Öyleyse onun rahmetini ittiham etme. Onun hikmetine itimat et. Ona güven. E madem hayırlısını biliyor, ondan hayırlısını iste. Senin için en hayırlısı neyse onu iste. Ama senin illa istediğin bir şey var. Ona kafayı takıyoruz adeta. Onu istiyoruz Allah'tan sanki alacaklıymışız gibi. Ama bilmiyoruz, o bizim için belki de hayırsız. Belki bize daha çok zarar verecek. Belki Allah'ın bize yaşattığı bazı musibetler bizim için daha büyük hayırların habercisi olacak, vesilesi olacak. Ya bir defa kilimi döven bir adam kilimin kötülüğünü mü istiyor, ona acı çektirmek mi istiyor? Hayır, tozunu almak istiyor. Ona iyilik yapıyor. Hatta bizim kanalımızda kilin hikayesi diye bir video vardı, onu izleyin mutlaka. Çok güzel bir hikayedir o. Veya buğdayın hikayesi, o videoyu da izleyin. Gerçekten insana Allah bazı aşamalardan geçirterek insanı güzelleştiriyor aslında. Biz de bu şekilde aczimizi tanıyoruz. Cenab-ı Hakk'a karşı ne kadar zayıf olduğumuzu tanıyoruz. Allah'ın kudretini tanımış oluyoruz. Ebedi hayatımızdaki mertebelerimiz yükseliyor. Günahlarımız dökülüyor. Müminin ayağına diken batsa bir defa ahirette mükafatını alacak kardeşim. Gerçekten Instagram mesajlarında öyle şeyler yazılıyor ki bana, ilk başta o mesajı okuduğumda böyle dünyam yıkılıyor. Alemim kararıyor. Empati kuruyorum ya hani Sizlerden gelen mesajlarla. Hayatınıza böyle kendimi adapte ederek, sizin hayatınıza girerek bakıyorum, anlattığınız şekliyle öyle etkileniyorum ki bazen gözyaşı döküyorum, bazen böyle dünyam kararıyor ama sonra iman nuru yetişiyor, çekip çıkarıyor ve sonra o iman nurundan gelen nurları ben de sizlerle paylaşınca size de elhamdülillah şifa olduğunu görünce mutlu oluyorum. Bir defa şunu hayat düsturu olarak edinmemiz lazım. Biz daima bizden iyi zannettiğimiz kişilere bakıyoruz. Halbuki her insanın kendinden daha kötü şartlarda olan, daha zor imtihanda gibi görünen kendinden aşağıdaki kişiler vardır. İlla ki vardır. Senin elin kırıksa eli kesilmiş olana bak kardeşim. Mutlaka şükredeceğin şeyler bulacaksın. Ama biz daima şikayetçi pozisyonda olursak bu bize gelen nimeti arttırmaz. Tam tersi, şükür nimeti arttırdığı gibi şikayet de musibeti arttırır. Bu kainatın kuralı. Allah'ın sünneti bu. Yani Allah'ın sünneti demek Allah'ın bir işi yapış şekli bu. Öyleyse bize gelen nimetin artmasını istiyorsak şükrümüzü arttırmalıyız. Bu tek yol, tek çare ve tek çözümdür. Öyleyse kardeşim yarına ümitle bakmak zorundasın. Bak William Marston isminde bir araştırmacı bir araştırma yapmış. üç yüz kişilik bir araştırma grubu üstünde bir araştırma yapmış. Yaşamaktan maksadınız ne diye sorulmuş onlara. yüzde doksan dördü demiş ki gelecek ümidiyle bugüne katlanıyorum demiş. Ümit olmasa insan yaşayamaz. Ve o insanların belki bulamadığı ümidi sana İslamiyet veriyor. Senin bugünün de katlanılmaz şekliyle tarif etmiyor aslında. Ne diyor? Bak geçmiş musibetlere, geçti gitti, elemi gitti, lezzeti kaldı diyor. Sen geçmişte çektiğin acıyı şu an çekiyor musun? Çekmiyorsun. O geçmişin acısıydı. Eğer mesela on dakikadır bacağım ağrıyor ama on dakika öncesinin ağrısı değil, şu anın ağrısı var. Demek ki geçmişin ağrısı gitti. Ona elhamdülillah diyeceksin. Ya o ağrı şu ana eklenseydi. Veya on sene önce şu acıyı yaşadım, beş sene önce bu ihaneti yaşadım vesaire. Bunları düşünüp de kendini üzme mesela. Geçmişin elemi gidince geriye lezzeti kalmış. Öyleyse elhamdülillah de. Ve en önemlisi bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır değil mi? Vallahi sadece bu cümleyi kendimize rehber edinsek Allah'ın izniyle dertlere karşı muazzam bir mukavemet kazanırız ve artık dertleri hissetmemeye başlarız. Mesela peygamberleri düşünelim. Allah'ın en sevdiği kullarına Allah en fazla musibet vermemiş mi? E vermiş. Allah'ın en sevdiği kulları en fazla musibeti yaşıyorsa demek ki Allah'ın seni bir imtihanla sınaması, sana bir dert vermesi seni sevmediğini göstermiyor. Tam tersi. Seni kendine yaklaştırma vesilesi yapıyor. E sen de bak yani musibetler, imtihanlar bir dua talimi değil mi? İnsan en samimi duasını o an yapmıyor mu? Ebedi kazandırmak istiyor Allah sana. O samimi dua yapınca Allah'a yaklaşıyorsun. Öyleyse sen Allah'a yönel, isyanla uzaklaşma. Derdini dermanın bilmelisin. Derdin sana dermandır. Öyleyse güzel gör, güzel düşün, hayatından lezzet al. Yani her musibette, her dertte aslında sana kazandıran yönleri bu şekilde bulabilirsin kardeşim.
Nasıl ki çömlek ateşte pişer, sen de o musibetlerin, dertlerin ateşinde pişerek kemale ulaşmış oluyorsun. Nasıl ki bir ağacın üstünden dalları çıkmıştır ve onun ucuna da meyveler takılmıştır. İnsan da bir ağaca benzemiyor mu? Ayakları, kökleri, gövdesi aynı ağacın gövdesi gibi, dalları, kolları ve o kolların ucunda ne meyvesi var? Ağacın meyvesine benzer insanın da duası var. O dua meyvelerini toplamanın zamanı kardeşim. Hasat zamanı, mevsimin geldi. Aç ellerini, dünyadasın, meyve toplama zamanı. Her dua ile sen çeşit çeşit meyveler topluyorsun. Rabbim dediğinde Rabbin sana lebbeyk diyor. Konuş onunla ya, içini dök ona, onunla dertleş. Onunla dertleşmeye dertleşmeye böyle şişiyorsun zaten. Şişe şişe artık için kabarıyor. Bak bana, artık evladım vefat etmiş, evlat acısı yaşamışım, anne acısı yaşamışım, baba acısı yaşamışım. Bu kadar dertlere, kederlere yürek ve ruh dayanır mı? Ama neyle teselli buluyorum? Rabbimle konuşmayla teselli buluyorum. Açıyorum ellerimi. Rabbim diyorum. Yani benim ne kadar büyük bir derdim var demiyorum. Ne diyorum? Derdime dönüp benim çok büyük bir Rabbim var diyorum. Bu bakış açısı beni o kadar basamak basamak yukarı çıkartıyor ki. Bir defa biliyorum buranın adı dünya. Cennet değil. Elbette imtihan edileceğim. Nasıl açlık olmasa tokluğun kıymeti bilinmez. Musibet ve dert anı da olmasa insan afiyetli zamanın kıymetini bilmez. Allah bana o zamanların kıymetini bildiriyor. Öğrettiriyor, talim ediyor diye bakmam lazım. Ve Rabbim bana şunu öğretiyor. Osman diyor, dünyayı sevmemelisin. Dünyaya bağlanmamalısın. Çünkü bu dünyayı terk edeceksin. Babanın terk ettiği gibi bak ne oldu şimdi? Baban gitti. Bugün üç yüz elli bine yakın insan vefat etti. Her gün bu kadar insan vefat ediyor. Kabristana gidin bakın. Rahat yataklarında birkaç sene sonrasının planını yapan ama birkaç saat sonra toprağa gömülen insanlar göreceksiniz. Siz de gideceksiniz, ben de gideceğim. Bak babamı toprağa koymanın taze fikriyatı ve hissiyatıyla bunu söylüyorum. Vallahi değmez, billahi değmez. Dünyanın dertlerine bu kadar üzmenize, kendinizi yormanıza değmez kardeşim. Dünya buna değmez. Ama sizdeki kalp ve ruhunuzdaki nice kabiliyetler sabır yoluyla, menfi ibadet yoluyla size çok büyük mükafatlar kazandıracağından ahirete yatırım yaparsanız işte o zaman değer. İşte o zaman ahiretin tarlası hükmünde olur dünya. Menfi ibadet dedim, bu çok önemli. İnsan namaz kılarak müsbet ibadetle bir şeyler kazanır. Bir de menfi ibadet vardır. Musibetlere, hastalıklara sabrederek insan nice mertebeler kazanır. Şimdi benim dertli kardeşim, derdin neydi bilmiyorum. Çünkü bana gelen mesajların hepsi farklı farklı. Kimisi kocasıyla, kimisi karısıyla, kimisi çocuğuyla imtihan oluyor. Kimisi anne babasıyla imtihan oluyor. Ne hayatlar var bir bilseniz var ya. Herkesin hayatında vallahi de billahi de kendisinden daha kötü durumda olanlar var. Onlara bakıp şükretmeyi insan öğrenebilir. Allah muhafaza etsin. Rabbim kimimizi zor anneyle, zor babayla imtihan eder. Kimimizi zor evlatla imtihan eder. Ama bilmeliyiz ki eğer diğerlerinin anne babası iyiyse, senin annen baban imtihansa kardeşim bil ki onların Allah'ı razı etmesi zor.
Nasıl razı edeceklerini bulmaları için sohbet sohbet koşmaları lazım. Secde secde koşmaları lazım. Ama senin adresin belli. Sen babana sabredersen, sen evladına sabredersen cenneti belki de kazanacaksın. Cennet biletin önünde. İmtihanın aslında çok spesifik. Öyleyse onu cennet biletin bilirsen başka bakarsın. Güzel görür, güzel düşünür, hayatından lezzet alırsın. Ya ebedi saadetin, ebedi cennet için biraz sabredemez miyiz acaba? yirmi sene, otuz sene. Ben bunu çok videoda anlatıyorum. Diyor ki hadisi bilmana aktarayım. Dünyada en fazla musibete uğramış Müslümanı Allah cennetine daldırır çıkarır ve ona sorar. Dünyadayken bir musibet yaşadın mı diye. Vallahi yaşamadım der. Neden böyle söylüyor? Çünkü o daldırıp çıkarılması bile cennette o kadar fazla mükafat var ki dünyadakini musibet bile görmüyor. Bir sinek ısırması gibi görüyor. Öyleyse biz de bu dünyadayken istikbaldeki o kişi belki ben olabilirim, yaşadığım şeyleri biraz sabredeyim diyebilmeliyiz. Çünkü mükafat çok büyük olacak. Zaten esas musibet dine gelen musibettir. Yani bir insan namazsızsa başka musibet aramasın. Yoksa dünyanın diğer musibetleri insana illaki ahirette kazandırır. Ve son olarak da şunu söyleyeyim. Ne diyor? Malikül mülki yetesarrafu fi mülkihi keyfe yaşa. Mülk sahibi mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. Bana ait olan bir kıyafeti birisine para verip model olarak, manken olarak tutup onun üstüne giydirsem, kolunu kısaltsam, yakasını düzeltsem, kessem, biçsem bir terzi olarak o kişi bana itiraz edebilir mi? Ne hakkın var sen beni böyle oturup kaldırıyorsun, bana zahmet veriyorsun. Bu güzel kıyafetini keserek çirkinleştiriyorsun diyemez. Neden? Çünkü mülk sahibi o değil, mülk sahibi benim. Ona da zaten parasını peşin vermişim. İşte biz de bu dünyada elimiz, ayağımız veya hayatımız bize ait değil. Allah'ın mülkü. Bu gözün bu kulağın sana mı ait ya? Tasarrufu Allah'a ait. Çünkü mülk Allah'ın. Sen gelirken hangi pazardan aldın da geldin? Hayır, sana ait değil. Allah'ın. Sana da mükafatını peşin vermiş. Lezzet alıyorsun. Bir de yetmezmiş gibi ebedi saadet sana vaat ediyor. Hiç hak etmediğimiz halde. Öyleyse ya işte niye Allah bu kıyafetin burasını kesti, burasına bu sıkıntıyı verdi dememek, ona sabretmek lazım. Rabbim bütün musibetlerinizi kolaylaştırsın. Elbette bazı imtihanlar zordur. Kimisi bizim çektiğimiz sıkıntılardan çok daha fazlasını çekiyor belki. Belki biz dayanamayız ama Allah dağına göre kar veriyor dedim ya, mükafatını ona göre fazla verecek. Rabbim hepinizin imtihanlarını kolaylaştırsın. Size sabır yağdırsın. İnşallah aradığınız kuvveti imanda, Kur'an'da bulacaksınız. Öyleyse imanınızı kuvvetlendirecek eserleri okuyunuz lütfen. Özellikle Hastalar Risalesini çok tavsiye ediyorum. Bizi de dualarınızda unutmayın. Allah'a emanet olun.